Bu dönemde Bizans'ın iç karışıklıklarından yararlanan Orhan Gazi, İznik'i bin üç yüz otuz birde ve İzmit'i bin üç yüz otuz yedide fethederek Marmara Denizi'nin güneyindeki hakimiyetini pekiştirdi. Orhan Gazi, diplomasiyi savaş kadar etkili kullandı. bin üç yüz kırk altıda Bizans İmparatoru altıncı Ioannis Kantakuzinos ile ittifak kurdu. Bu ittifak karşılığında Osmanlı askerleri Bizans'ın Sırp ve Bulgarlara karşı savunmasına yardım etti. Aynı dönemde Orhan Gazi, Kantakuzinos'un kızı Theodora ile evlenerek siyasi bağları güçlendirdi. bin üç yüz elli dörtte gerçekleşen Çimpe Kalesi'nin alınışı, Osmanlı'nın Rumeli'ye kalıcı yerleşiminin başlangıcı oldu. Deprem sonrası savunmasız kalan Gelibolu Yarımadası'ndaki bu kale stratejik bir üs haline geldi. Orhan Gazi dönemi, Osmanlı'nın kurumsal kimlik kazandığı bir evreydi. Videonun tamamını izlemek için YouTube kanalımızı ziyaret edin.